Efendim iyi akşamlar. Sevgili seyirciler, ekonomi gündemi bizim için reel ekonomi demek. Nedir? Reel ekonomi nedir? Neyi kastediyoruz reel ekonomi demekle? Yani üretimi kastediyoruz. Üretim ekonomisini, ticari piyasaları kastediyoruz. Ticareti kastediyoruz efendim. Yani dolayısıyla bizim programlarımızı izleyenler artık biliyorlar ki biz olabildiğince finans piyasalarına, sermaye piyasalarında, para ve döviz piyasalarındaki gelişmelere pek fazla yer vermiyoruz. Zaten onlar yeterince diğer kanallarda konuk bağlantı, stüdyo konuğumuz yok ama telefon bağlantılarımız var. Şimdi telefonda şu anda canlı yayında Aliağa Ticaret Odası Başkanı Adnan Saka var ve hemen Sayın Saka'ya bağlanıyoruz. İyi akşamlar efendim.
İyi akşamlar İsmail Bey, iyi akşamlar diliyorum, iyi günler diliyorum.
Sağ olun.
Hayırlı Kabotaj Bayramı herkese mutlu olsun diyorum.
Evet, bugün 1 Temmuz Kabotaj ve Denizcilik Bayramı.
Evet.
Bütün denizcilik sektörü bugünü, bu anlamlı günü kutluyor efendim. Biz de kutluyoruz tabii. Şimdi Sayın Başkan, sizin bugün de açıklamanız vardı.
Evet. Evet.
Geçtiğimiz günlerde de benzer açıklamalar yaptınız.
Evet.
Diyorsunuz ki Aliağa artık denizcilikte bir üs haline geldi. Denizcilikte bir merkez oluyor diye açıklamalar yaptınız.
Evet. Evet.
Bunu bize anlatır mısınız efendim?
Şimdi yani Aliağa'nın yalnız eskisi gibi yani sahil kasabası olarak düşünülmediği için biz şu andaki sanayi konumumuzdan bildiğiniz gibi, gelişmekte olan sanayi konumundan da belirlendiği gibi bölgemizdeki iskeleler ve limanlarla birlikte bayağı büyük bir kapasitemiz oldu. Geçen yılki 30 milyon ton yıl, bu yıl daha fazla artarak 35-40'lara gitmek üzere milyon ton yıl kapasitelerle.
Evet, evet.
Yani bir 6 ayda, son 6 ayda şu andaki gittiğimiz son günü rakamlara göre 2210 gemi Aliağa'daki iskelelere ve limanlara gelmiş gitmiş. Düşünebiliyorsunuz yani 6 ayda 2210 gemi olduğunda yani yıl sonu itibariyle herhalde 4500-5000 gemiye ulaşmış olacağız görüntü itibariyle. Bu İzmir limanından da yukarıda, diğer birçok limandan da yukarıda olan bir gemi sayısı ve bu da gösteriyor ki Aliağa'nın çok hareketli olduğunu ve ekonomik göstergelerinin çok yüksek olduğunu ve buna göre de iskelelerimizi, limanlarımızı daha düzgün hale, daha çalışılabilir hale, daha revize ederek iyi bir yere getirmemiz lazım diye düşünüyoruz. Şu ana kadar yapılmış olan iskelelerin dışında 6 tane daha Aliağa'da iskele yapmak üzere müracaat yapılmış ve bu iskelelerin çoğunun da ön izinleri alınmış vaziyette.
Hı hı.
Bir de Kuzey Ege Limanı olarak Kazık Bağları'nın Çandarlı Körfezi'nin içinde yeni limanı düşünürsek herhalde Aliağa gelecekte 60 milyon 70 milyon ton yıl kapasitelerle çok büyük bir imkana sahip olacak. Çevrede olanaklar sağlayacak her taraf için. Tabii bunun altyapısı, yollarını da şimdiden düşünmemiz lazım diye düşünüyorum. Fevkalade iyi bir ortamdayız. Böyle önemli ve anlamlı bir günde böyle bir şekilde olmak Aliağa için ve İzmir için çok iyi bir ticari konumdur diye düşünüyorum. Bir yıl önceki rakamlara baktığımız zaman Aliağa'nın 11 ayda girdi çıktı itibarıyla limanlara baktığımızda 11 milyar dolarlık bir hareket var.
Evet.
İki açıdan, parasal açıdan baktığımız zaman da bu Türkiye potansiyelinin ithalat ihracatının %5'i demektir. Ve bu da çok büyük bir rakam bizim için. Aliağa bu konuda da hızlı bir şekilde gelişmektedir diyorum.
Sayın Başkan, öyle gözüküyor ki herhalde 3 ila 5 yıl arasında bu söylediğiniz projeler, yani iskele ve limanlar tamamlanmış olur diye tahmin ediyoruz.
Evet. Tabii ikinci bölümleri kesinlikle tamamlamış olur. En çok 3 yıl içerisinde yap işlet devret modeliyle düşünülen Kuzey Ege Limanı bence çok daha büyük bir hareketle getirecek.
Evet.
Ayrıca bu da tabii bize bir yandan da Aliağa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki kurulacak olan, şu anda kurulu olan 50 fabrikayla birlikte kurulacak olan 350 daha fabrikaya çok büyük bir hizmet vermiş olacak. Bu da bize altyapılarımızın, yollarımızın yapılmasında büyük bir öncelik tanıyacak diye düşünüyorum. Ve bunda da hep birlikte çalışarak daha fazla gayret göstererek bu altyapıyı şimdiden hazırlamamız lazım diye düşünüyorum.
Evet efendim, yani bu uyarınız çok yerinde, çünkü bu 3 ila 5 yıllık zaman dilimi içerisinde önemli bir sanayi ve denizcilik kenti haline geliyor ama dediğiniz gibi bunun altyapısı acaba gerçekten bu oluşacak büyük kapasiteyi kaldırabilecek mi? Onun dışında yine açıklamalarınız vardı. Olayın bir de mesleki teknik eğitim boyutu var ki çok önemli, değil mi efendim?
Evet. Evet, yani şöyle söyleyeyim İsmail Bey, bu konuda Malezya yılda 5 milyar dolar gemi adamı ihracatından gelir temin edebiliyor. 5 milyar dolar az bir para değil, çok büyük bir para. Biz niye bu şekilde yapmayalım bunu? Biz niye insanlarımıza meslek edindirmeyelim ve 5000 geminin girdiği bir bölgeye meslek yüksek okulu olarak bir okul yapmamız lazım diye düşünüyorum ve meslek eğitimine biz daha fazla ağırlık vermemiz lazım. Çünkü her tarafta sanayide bildiğimiz gibi devamlı olarak eksiklik var. Mesleki eğitim eksikliği var ve Türkiye'de de 10.000 gemi adamı ihtiyacı var. Yani buna muhakkak ağırlık vermemiz lazım. Bu yörede bilhassa bu kadar büyük 60 milyon ton yıl kapasiteli limanların olduğu bir yerde bu şekildeki bu mesleğin de çok hızlı bir şekilde geliştirilmesi lazım diye düşünüyorum.
Efendim teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Başarılar. İyi akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar, başarılar diliyorum.
Sağ olun efendim.
Değerli izleyenler, Aliağa Ticaret Odası Başkanı Adnan Saka'dan sonra şimdi İzmir Deniz Ticaret Odası Başkanı Geza Dolok'a bağlanıyoruz. Sayın Dolok, iyi akşamlar.